Bölgesel Amatör Ligi üçüncü grupta mücadele eden Malatya'nın iki takımı lider Yeşilyurtspor'la yedinci sırada bulunan Malatyaspor Lig'in yirmi ikinci haftasında dokuz Mart Pazar günü saat on üçte Yeşiltepe bir nolu sahada karşı karşıya gelecek. Şampiyonluk parolasıyla yoluna emin adımlarla devam eden ve elli dört puanı olan Malatya Yeşilyurtspor karşılaşmanın antrenmanına başladı. İdman sonrası R T V açıklamalarda bulunan Yeşilyurtspor Teknik Sorumlusu Osman Fırat, şampiyonluk yolunda büyük bir mücadele verdiklerini belirterek Malatyaspor maçının centilmence bir müsabaka olacağını söyledi.
Sezon başından beri bir yapılanma içerisindeydi. Yani bir hedef koymuştuk kendimize. İyi bir ekip kuruldu. Bir hedef koyduk, bir başarı bekliyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz, çok mücadele ediyoruz. dokuz tane final maçımız var. Bunları kazandığımız takdirde şampiyonluk yakın. Şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. Bunu da başaracak gücümüz var. Memleketin iki tane güzel takımı zaten. Malatyaspor bizim efsane takımımız. Biz bunu biliyoruz ama biz Yeşilyurtspor olarak şu an lider pozisyondayız. Hedefimiz var. Çıkıp elimizden gelen en iyisini yapacağız. Centilmence bir müsabaka olacak zaten.
Daha önce birçok kulüpte oynayan ön libero oyuncusu Fatih Gürden de deprem yaşamış bir şehre şampiyonluk yaşatmak istediklerini dile getirdi.
Allah'a şükürler olsun, iyi bir gidişatımız var. Rabbim inşallah sonunu getirmeyi de bizlere nasip eder. Sezon sonu güzel bir şampiyonluk yaşamak istiyoruz. Bu şehre yaşatmak istiyoruz. Deprem görmüş bir şehir, enkaz görmüş bir şehir. Her şeyin iyisini hak ediyor. Önümüzdeki maçta da Allah'ın izniyle kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Oyunculardan Serkan Bozkurt da her maçın kendileri için zor olduğunu belirterek ligin sonunda kupa kaldırmayı hedeflediklerini kaydetti.
Takımımız, her şeyimiz şu an gayet iyi. Çalışmalarımız, arkadaşlarımızla olan uyumumuz, birlik beraberlik içinde kendimiz için e, belirlediğimiz hedefe gitmek için her şeyi yapıyoruz şu an. Daha doğrusu bizim için her maç aslında çok zor geçiyor. Çünkü ligin en iyi takımıyız. Bizim maçlarımızda çıktıklarındaki motivasyonlar daha farklı oluyor diğer takımların. Bu yüzden bunun bilincinde olarak çıkıyoruz ve her maç üç puan almak için oynuyoruz. Malatya'ya tekrardan eski günlerini getirmek için çabalıyoruz. Bunun için de e, ligin sonunda inşallah kupayla e, bunu taçlandıracağız.
Sinoplu stoper Hakan Salgırboyu ise Malatya'nın kendisini güzel karşıladığını belirterek hedef şampiyonluk vurgusu yaptı.
Malatya'yı çok güzel buldum. Bizi çok güzel karşıladılar. Burada da iyi bir aile ortamı oluşturduk. Bu şekilde de başarıyla devam ediyoruz. Takımımız zaten çok kaliteli ve karakterli kişilerden kurulu. Yani bu da e, sıralamadaki birinciliğimizi gösteriyor zaten. Bu şekilde devam edip şampiyonluğa, hedefe ulaşmak istiyoruz.